Meydan muharebesi yapalım. İsterseniz yarın bir daha aynı yerden veya ertesi hafta bakalım. Ulan saldırıyorum lan size. Büyük bir savaş geliyor. Allahu Ekber. Kuşatma kampına saldır. Evet abi, Bosna Sancak Garnizonu. Bunlar da beraberinde gündüz. Abi çok güzel. Denk geldik.
Emrime uyasınız Alpler.
Allah. Askerlerim, civanlar gazilerim, şahbazlarım. Allahu Ekber. Allah için savaşın. Abi şu tepeye bir çıkmam lazım. Bir görmüyorum abi. Ya Allah bismillah abi, saldıracağız.
Yeniçeriler, askerler, askerler.
Umumi saldırı abi. Ya Allah bismillah.
Saldırın yiğitlerim.
Hücum. Allah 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 Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah gazilerim. Savaşın, vurun kafire. Allah Allah. Abi kafir çok kalabalık abi, bitmiyor.
Eli kan, kılıç şan, sinesi üryan, direni hüryan.
Ya Muhammed, ya Ali.
Meydan-ı şehadette Allah yoluna revan.
Paşam, paşam dikkat edin. Allah için umumi ve rahmet.
Kahrımız gazabımız düşmana ziyan. Kabirden korkmadık, korkmayız hiçbir zaman.
Ordumuz muzaffer olur. Padişahın yüzüne nasıl bakacağız?
Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan.
Allahu Ekber.
Açık olsun ey serdar-ı mücahit.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Hüda kılıcı keskin etsin.
Abi tüfekçi askerleri var.
Ömrünü gül gibi medid.
Nerede benim askerlerim?
Fahri alemi hoşnut ettin.
Ya Allah.
Hak gazayı ekberin etsin mübarek ve said.
Ya Allah bismillah. Askerlerim. Hey civanlar gazilerim benim. Haydi.
Yeniçeriler, süvariler, askerler.
Abi hücum edin, hücum edin.
Saldırın yiğitlerim.
Düşman çok. Çok sayıda. Hadi yeniçerilerim. Hadi yeni aslanlarım. Allah. Yaralandık. Haydi bre Turgut Bey. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Turgut Bey. Ya. Hadi aslanlarım. Hadi civanlar gazilerim. Aslanlarım benim, hadi.
Yeniçeri, süvariler, askerler. Saldırın yiğitlerim.
Yiğitlerim saldırın. Allah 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 Allah. Ya Muhammed, ya Muhammed. Ya Ali. Ey Murat Ahmet. Kara Murat Paşa'mız.
Yaralandı. Geriye döndü. Ya Allah. Etrafımı sardılar. Allah Allah. Okçular nerede okçular abi?
Yeniçeriler. Askerler.
Haydi okçularım, haydi aslanlarım.
Yeniçeriler.
Abi adamlarım çok azaldı ya.
Yeniçeriler.
Allahu Ekber.
Hücum!
Ya Allah abi ölmüyorlar, bitmiyorlar ya. Oraya var ya vur vur öldürüyoruz. Allah Allah. Abi çok zayiat verdik. Ama zafer bizimdir inşallah. Ya Muhammed. Çetin bir savaş oluyor be. Ah. Muhammed Tarık Bey.
Atıldı dağlardan zafer okları.
Aslanlarım benim, okçularım, tüfekçilerim.
Yürüdü ileri alplar bismillah. Ey cəngin talihi bize yol ver yol.
Abi kafir.
Bekliyor bizleri zafer bismillah.
Kafir saldırdı abi. Allahu Ekber.
Ey cəngin talihi bize yol ver yol.
Tarık Bey. Tarık Bey komuta sende. Durgun hastaya dayandı.
Bekliyor bizleri zafer bismillah.
O ölüm kalım savaşı vallahi billahi.
Ey cəngin talihi bize yol ver yol.
Allah Allah. Yol ver yol. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.
Bekliyor bizleri zafer bismillah.
Askerlerim, koçlarım benim. Vurun vur Allah rızası için vur. Allah Allah. Ya Allah. Ah. Tuğrul Bey. Tuğrul Bey. Ulan bu şey savaşına döndü. Mute savaşına döndü. Biri gitti biri geliyor. Allahu Ekber. Askerlerim. Hadi koçlarım, civandaş gazilerim benim.
Yeniçeriler. Atlı okçular.
Hücum abi.
Hücum!
Hücum abi. Hücum. Abi düşman çok. Düşman bitmiyor abi. Ah. Haydi Tuğrul Bey. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Okçularım. Abi Tuğrul Bey de yaralandı. Bakma sen. Ah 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 ah. Ne şehit verdik, ne şehit verdik. Askerlerim, ordularım. Abi bütün birlikleri buraya toplayayım ben. Dur hele abi ya.
Yeniçeriler. Süvariler. Askerler.
Haydi haydi.
Tuğrul Bey buraya gelin abi. Bütün bütün birlikler buraya gelsin. Bütün birlikler buraya gelsin. Buraya gelin, buraya, tepeye gelin, tepeye, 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 aslanlarım benim. Aslanlarım, civanlar tazilerim. Şimdi hücuma geçin. Toplu vaziyette.
Yeniçeriler. Askerler.
Allahu Ekber.
Saldırın yiğitlerim.
Hücum! Allah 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abi bu da gidecek, bu da şehit düşecek. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya aslanlarım. Abi ne büyük mücadele veriyoruz. Ya Muhammed. Ya Ali. Komutanım. Çok öne çıktınız. Gene düşman içindesiniz. Ne yapalım evlat? Ne yapalım? Komutanlarımız birer birer yaralandı. Kaldırdık onları. La ilahe illallah. Abi altta ölüm kalım savaşı var. Okçular.
Yeniçeriler. Okçular. Hü- Hücum!
Abi. Okçuları oraya tepeye alalım. Ah. Yeniçeriler, Yeniçeriler abi süvari birlikleriyle saldırıyor. Çok az kaldık abi. Abi. Şehit düştük inan ki. Ya Muhammed. Ah sen de git. Türkmen Bey'i. Türkmen Bey'ini de kontrol edebiliyor muyuz lan? Vallahi vallahi edebiliyoruz. Hadi aslanlarım hadi. Ya Allah. Ya Allah abi. Abi çok asker şehit verdik. Çok asker şehit verdik. Çok asker şehit verdik. Çok umumi saldırdık. Ya Allah. Abi askerlerimiz kalmadı. Yenildik savaş. Abi askerlerimiz birer birer gitti. Ya ah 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 be ah be kardeşim. Yenildik abi. Çok kalabalıklardı abi. Çok zayiat verdik onlara ama Ya Allah ya Allah abi, o da gitti. Savaşı kaybettik. Ha. Çok büyük zayiatlar verdik abi. Ertuğran. Ha tamam tamam çalarım, onu da çalarız. Savaşı yenildik be. Ama çok büyük bir orduya saldırdık abi. En az iki bin kişi vardı karşımızda. Bir taraf ana ulan tutsak da alındık ya. Yarısını bitirdik ama bunların var ya. Komutanlarımın hepsi gitti mi lan? Aa, Niye orada kalıyor? İyi, bunlar esir düşmemiş. Ben esir düşmüşüm. Evet abi, bana fidye de ödemiyorlar. Bir gündür sana birliğinde tutsaksın diyor. Ne yapacağım ha? Ne diyor abi? Servetinden yüz altmış sekiz bin karşılığında seni serbest bırakmayı öneriyor. Ne yapalım, vereceğiz parayı abi. Bunlar hala bu kaleyi kuşatmaz şeyinde değil mi?